Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar. Arkadaşlar gün geldi çattı. Sıla yolu arabamı Winterthur'a servise götürüyorum. Bugün pazartesi, ayın yirmi beşi Nisan ayındayız. Ee, bilmeyenler için cumartesi günü ayın otuzu oluyor. Buradan yola çıkacağım. Ee, Sıla yoluna çıkacağım. Türkiye'ye gideceğim. Güzergahım İsviçre, Avusturya, Almanya, tekrar Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan üzeri gideceğiz. Bakalım Bulgaristan'da yol durumu nasıl? Bunu çok soruyorsunuz. Ee, Bulgaristan'ı göreceğiz, Türkiye'yi göreceğiz, Türkiye'ye gireceğiz. Sınırda bakalım herhangi bir değişiklik var mı? Korona yüzünden geçen sefer yoktu biliyorsunuz. Hiçbir sınırda hiçbir ne test soruldu, soruldu ne sertifika soruldu. Macaristan'da benzin ve mazot e, kıtlığı var e, diye haber geldi. Bunun da videosunu yaptım, açıklamasını yaptım. E, Macaristan'da benzin ve mazot çok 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 ucuz olduğu için arkadaşlar e, öbür ülkelerden Macaristan'a benzin ve mazot almaya gidiyorlar. Yoğunlukla gidiyorlar. Çok insanlar gidiyor ve ne olmuş oluyor? E, benzin istasyonlarında benzinle mazot kalmıyor veyahut da azalıyor. Ona göre deponuzu icabında doldurmuyorlar. Yani size bir beş litre on litre şansınız varsa veriyorlar. Hatta bazı benzin istasyonları benzin olmadığı için yani bir iki günlüğüne benzinliği bile kapatmışlar. Şimdi arkadaşlar e, konumuz o değil ama tabii ki bu bilgileri size vermem lazım. Her gün yeni aboneler geliyor. Allah razı olsun. Benim işim size bu yenilikleri e, yayına vermek. Size yenilikleri söylemek, göstermek, e, açıklamak, neden ne oluyor. Siz de Sıla yoluna çıkınca e, zorluk çekmeyin, hazırlıklı çıkın. Nerede ne var ne yok bilin arkadaşlar. Benim işim bu. Benim amacım size e, bunları göstermek, size aydınlatmak. E, yeni gelen abonelere hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için, tabii ki gurur duyuyorum. Abone olmayan arkadaşlara da tabii ki rica ediyorum, abone olursanız, zile e, tıklarsanız devamlı e, Sıla yolu üzerinde yeni bilgileri benim kanalımda e, alabilirsiniz, görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz gelin e, karşısını çekelim. Bu görüntüleri de kaçırmayalım. Çok güzel bir görüntü var. Şöyle güneş fazla yok. E, bulutlar acayip fevkalade bir şekilde gözüküyor.
Dediğim gibi, biraz evvel dediğim gibi cumartesi günü sabaha kısmet olursa erkenden arkadaşlar İsviçre'den yola çıkacağım. Bakalım sınırlarda ne olacak, ne bitecek, size canlı yayın yapa yapa e, gideceğim. Size anında ne var ne yok göstereceğim, anlatacağım, söyleyeceğim. Başıma geleni siz anında dört dörtlük göreceksiniz. Ve Murat Bozdoğan'ın YouTube kanalında göreceksiniz arkadaşlar. Cumartesi ve pazar e, yolda olacağım. Cumartesi günü akşam e, kısmet olursa otelde kalmayı e, planlıyorum. Artık bakalım, Family Hotel olabilir Macaristan'dan. Orada orasını erken geçersem Sırbistan'da, Bosporus'ta olabilir. Artık daha tam belli değil. Ama ben şahsen Family Hotel'den çok memnun kaldım. Bana sorarsanız abi biz de gidelim mi ne diyorsunuz? Ben gidin derim yani. Orası gerçekten dört dörtlük yol için süper bir otel. Benim çok hoşuma gitti. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Bu reklam falan değil. Bakın ben ne sahibini tanıyorum ne birisini tanıyorum. Bir resepsiyonda da, e, bir genç çocuk var. Onu iki kere gördüm. üç dakikalık belki konuşmamız var. Hepsi bu kadar. Yani ben kendilerini tanımıyorum ve e, yani zannetmeyin ki Murat Bozdoğan reklam yapıyor. Reklamlardan para kazanıyor. Ben sahibini bile tanımıyorum. Bilmiyorum bile yani sahibi Türk mü, Alman mı, e, Macar mı onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, nasip kısmet ederse belki bir gün tanışırız. Evet bakın arkadaşlar, ağaçların güzelliklerine bakın. Evet şimdi bazı e, arkadaşlar belki diyecek veyahut da abiler heyecan var mı, heyecan olmaz mı? Ya ne bileyim, bu Sıla yolunu isterseniz senede yirmi kere yapın, e, yine heyecan oluyor. Arabanın derecesini de ayarlayayım. yirmi üç dereceydi. Arabanın içi birden ısındı. Hadi yürüyün be kardeşim. Bekleyecek halim yok. Hanımefendi lütfen. Evet arkadaşlar, belki diyeceksiniz ilk defa, ilk sefer korna duydum. Evet, e, Zürih'te, e, İsviçre'de e, fazla korna çalınmaz. Yalnız bazen böyle trafikte uyuyan insanlar oluyor. Ara sıra onları uyandırmak için mecbur kılıyoruz bir düt yapmaya. Teyzemin vakti bol olabilir ama ben saat dörtte garajda olmam lazım. Tamam, biraz e, rezerve vaktim var da. Yalnız orada bekle, burada bekle. Sonunda ben geç kalacağım. Onun için mecbur kaldım kornaya basmaya.
Herhangi biriniz bundan sıkıldıysanız özür dilerim. Evet, burada da akşam olmaya başladı. Akşam trafiği de kendini belli ediyor. Türkiye'den seyredenler şimdi diyecek ya hiç trafik yok. Evet, İsviçre'de böyle bir akşamları sabahları trafik yoğunluğu olur. Ama öğlenden sonra pek e, yani burası için pek yok. Yani Türkiye ile karşılaştıramayız. Türkiye'nin trafiği bambaşka ama tabii mazot fiyatları da yükseldikten sonra ben de fark ettim. Türkiye'de e, araba yoğunluğu eskisi gibi değildi. Evet, ben Sıla yolu için son hazırlıkları yapıyorum tabii ki. Ee, yanıma alacak eşyalarımı hazırlamam lazım. Ee, iki tane ufak çanta hazırlamam lazım. Birkaç alışveriş bir şeyler yapmam lazım. Ee, tabii ki yolluk hazırlamam lazım yolda yemek için. Ee, şimdi belki sorarsınız, abi peki neden yolda yemiyorsun? Ee, neden yolda yemiyorum? Ee, lokantalarda. Çünkü çok vakit kaybediyorum. Benim için mühim olan e, canlı yayınları yapmak, e, vakti oraya ayırmak. Yani artık lokantalarda durup yemekte yer, yemeğe kalkarsam iki günde değil, o yolu üç günde giderim anca. Geçen de bir arkadaş sordu, abi yollarda sandviç almıyor musun? Ben şahsen e, bilhassa e, öbür ülkelerde, yani şimdi İsviçre'de güvenip de alabilirim. Türkiye'de güvenip de alabilirim ama öbür ülkelerde arkadaşlar ben almıyorum. Hayır, almıyorum. Yani Türkiye'de bile çok az, yani nadirdir alma. Ondan sonra yorumlarda genelde şöyle bir soru geliyor. Abi biz e, Temmuz ayında Cuma günü yola çıkacağız. Ne diyorsun? E, Haziran'ın sonunda Cuma'ya denk geliyor. Ne diyorsun? Haziran'ın sonunda Cuma arkadaşlar, o tarihten sonra okul bayramları başlıyor. Avrupa'da okul bayramları başlıyor. Cuma günü akşam yola çıkarsanız öyle de böyle de e, trafiğe yakalanacaksınız. İstediğiniz kadar alternatif sınırlara kaçın. E, yapacağınız tek bir şey var. E, mümkünse Perşembeden yola çıkın.
Mümkünse çarşambadan yola çıkın, daha da iyi olur. Ama cuma günü öğlen veya akşam yola çıkarsanız öyle de böyle de diyorum ki trafik olacak. Ee, Haziran'ın sonu, Temmuz ayları, Ağustos'un başları, o tarihlerde arkadaşlar öyle de böyle de e, trafik olacak. Yapacağınız tek bir şey var. Yüzde yetmiş diyeyim veya yüzde yetmiş beş, belki de yüzde seksen Bulgaristan üzeri gidiyor. Yapacağınız bir şey varsa Makedonya Yunanistan'dan giderseniz o zaman belki daha da az beklersiniz gümrüklerde. Ama biliyorsunuz yani çoğumuz Bulgaristan'dan gideceğiz ve Bulgaristan'da inşaat daha halen var, yol yapımı var. Ee, Pazar günü nasip kısmetse bir daha göreceğiz yol durumunu. Yalnız şimdiden size söyleyeyim, ee, inşaatın olduğu yerde dikkat edin, çukurlara dikkat edin. Çok e, kötü çukurlar var. Allah muhafaza arabanın altına vurursunuz, e, egzozu orada bırakırsınız veyahut da tekerlekleri patlatırsınız. Yani e, arabanız arıza görebilir. Onun için dikkat edin. Gece gidecekseniz çok çok dikkat edin. Gündüz giderseniz e, yavaş yavaş gidin. Çukurlara çok dikkat edin. Zaten bütün yol boyunca arkadaşlar dikkat etmeniz lazım. E, radarlara dikkat edin. Avusturya'da tabelaların arkasında oluyor. Yani siz giderken görmüyorsunuz. Sizi arkadan radarlar çekiyor. Sırbistan'da gişelerden gişeye tiket çektiğiniz için ortalama hızınızı hesaplıyor. Ona göre ceza yiyebilirsiniz. Dikkat edin. Gençlere sesleniyorum. Ee, Sırbistan olsun, Bulgaristan olsun sivil polisler var. Sizden yarış yapmak istiyor. Özel olarak yarış yapmak istiyorlar. Dikkat edin. E, altındaki araba kuvvetli diye basarsanız yani sizi orada e, cezalandırabilirler. Hatta e, elinizden arabayı bile alırlar çok hızlı giderseniz. Bunlara dikkat edin. Yola çıkmadan evvel belgelerinizi kontrol edin. Şimdi bazı arkadaşlar e, e, söylüyor ya abi biz Hollanda'dan yola çıkacağız, bize hangi güzergahı? Ben arkadaşlar şu güzergahtan deyin demiyorum. Ben çeşit çeşit güzergahlardan gidip geliyorum. Artık siz kendiniz karar verin hangi güzergahtan gitmek istiyorsunuz. Güzergahınızı seçtikten sonra e, bir kağıda gideceğiniz, geçeceğiniz şehirlerin, rotada olan, güzergahta olan şehirlerin ismini yazın. Onları takip ede ede Türkiye'ye kadar gidersiniz.
Navigasyon olarak soruldu. Hangi navigasyonu kullanıyorsun abi cep telefonunda? Ben cep telefonundaki navigasyonu hiç kullanmıyorum. Arabanın navigasyonunu kullanıyorum. Cep telefonundaki navigasyon iPhone'un, Apple'ın navigasyonu, oradan hiçbir şey değiştirmedim ama onu çok az kullanıyorum. Türkiye'ye giderken e, arabanın navigasyonunu kullanıyorum. Şimdiye kadar yani gittim geldim. Tabii geçen sefer İtalya'da da mesela yanlış baktım. Benim hatamdı. Navigasyona zaten bakmadım. Ee, Venezia'ya gideceğime Mailand'da oradan şehirden dışarı çıktım. Yanlış yere girdim. Yani insan başına geliyor. Sinirlenmeye gerek yok. İleriden dönersiniz. Otobana bir daha girersiniz. Doğru yoldan devam edersiniz. Hiç heyecan yapmaya gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu arabayı vereyim. Öbür arabayı alayım. Ee, bakayım nasıl araba verecekler. Video çekmeye değerse o arabayla da bir video çekerim. Şimdiden size hayırlı günler, çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.